Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Asil. Arkadaşlar yeni kanalım AsilReyiz iki bine hepiniz hoş geldiniz. Bunu kökten öncelikle hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, beni birçok yerde görmüşsünüzdür bazılarınız. Bakın arkadaşlar, bu aramızdaki en ama en güzel kanal olacak. Arkadaşlar AsilReyiz iki bine hoş geldiniz. Arkadaşlar AsilReyiz iki bini tutun, Valorant videolarından Minecraft'a, Minecraft'tan döner efsanesine bütün oyunları arkadaşlar oynayacağım. Sizin için videolarını çekeceğim, montajlayıp YouTube'a yayınlayacağım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü mükemmel bir kanal şu anda doğuyor. Bir sürü kanalım olmasına rağmen en güzel kanal AsilReyiz iki bin olacak arkadaşlar. Bana güvenin, cidden bu kanalı seveceksiniz. Bu kadar küçük yaşım olmama, bu kadar küçük yaşta olmama rağmen mükemmel içerikler yapacağım. Mesela şu anda benim bu gördüğünüz kulaklığım gibi, bu gördüğünüz mouse'um gibi, bu gördüğünüz, göremiyorsunuz ama bilgisayarım gibi güzel güzel arkadaşlar ekipmanlarım var. Ve bu ekipmanlarla YouTube videoları çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Umarım siz de benim videolarımı beğenirsiniz. Cidden çok emek vereceğim videolarıma. Şu anda maalesef beş dakikadan uzun video yayınlayamıyorum. Çünkü telefon numarası doğrula-, doğrulayamıyorum. Tabii ki de yurt dışından Türkiye'ye dönünce tabii ki de telefon numarasını doğrulayacağım. Ve daha rahat bir şekilde uzun videolar yayınlayacağım. Bakın arkadaşlar, eğer bir istediğiniz içerik varsa hemen yorumlara yazabilirsiniz. Bakın kanal cidden mükemmel bir açılım yaptı. Hatta shortslarına bakarsanız bir ya da iki tane shortsum var. Bu da ilk tanıtım videom. İlk uzun videom. Arkadaşlar umarım kanalımı beğenirsiniz. Cidden çok emek vereceğim bir kanal olacak. O zaman sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum.